Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel, oyun kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir ayak kliniği açıyoruz. Ayaklardan hiçbir şekilde haz etmediğimi Sibel Özekici aboneleri biliyor. Ben de bugün kendime acı çektirmek için bir ayak kliniği açıyorum. Hızlı bir şekilde oyuna geçeceğim ama oyuna geçmeden önce yine yakınmak istediğim bir konu var. Evet, bildiniz. Yine videolarımı izleyip izleyip abone olmayan insanlardan yakınacağım. Yapmayın. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Artık dilimde tüy bitti. Ücretsiz, ücretsiz, ücretsiz diye diye. Eğer kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Kesinlikle bu oyunu oynarken aşırı keyif alacağım ya. Adım kadar eminim. Bu abla ayağından nasıl bir şikayetçiymiş acaba? O topukluları giyersen ayağında her şey çıkar. Bu ne ya? Nasırlaşmış mı bu? Ay, kusacağım. İltihap bağlamış sanırım önce. Şimdi resmen matkap gibi, törpü gibi bir şeyle temizliyoruz. İyi de ayak kliniği dedik de ben kendime doktor olacağım sanıyordum. Oje mi süreceğim şimdi buna? Az yine kendinizi uşak tutun ya. Hem ayaklarınıza maruz kalıyorum, bir de o ayakların tırnaklara, nasırlaşmış tırnaklara oje mi süreceğim? Neyse, para işte arkadaşlar. Zor kazanılıyor biliyorsunuz. Süremiyorum da. <laughs> Sana yeşil yeşil ojeler süreyim de. Şirek'in ayakları gibi olsun ayakların. Hı. Bir de ayaklarını oynatıyor. Diken cımbızı. Yeni aletimiz var. Evet. İkinci ayağından şikayetçi olan birisi geldi şu an. Çıkar ayakkabılarını. Yine bu da nasırlaş. Niye jiletle önce soyuyoruz? Derisini soyuyoruz önce. Şu iğrenç bir şey var ya. Biraz azıcık rahatlatıcı gibi de. Değil mi? Bu abiye de dövme yapacağız. Evet. Şu dövmeyi yapalım. Gelin. Heh. Heh. Ayağına niye dövme yaptık ya? Yalnız abinin ojesi yoktu, şu an oje gelmiş. Tebrikler, yeni eşya kilidi açıldı. Ne bu? Cımbız, diken cımbızı. Aletlerimize bakın. Kazıyıcı, ayak törpü, diken cımbızı. Sülük, sülük mü? Sülük tedavisi mi yapacağız? Bayağı şeylerimiz var. Birinci gün tamamlandı. Baralar geldi, baralar. Oh. İnsanların pis kokulu ayaklarına maruz kalıp para kazanıyoruz arkadaşlar. Para kazanmak çok zor. Aa! Ayak dükkanımızı daha sevimli hale getirmek için gerçekten ücretsiz dekorlar aldık. Mobilya almaya paramız yok, o yüzden biraz daha para kazanmamız lazım. Ay. Bu ne? Aranızda benim gibi bunları sıkmaktan keyif alanlar var mı yorumlara? Nasıl bir iltihap bir şey. Ay, bunu nasıl alacağız buradan?
<laughs> Çok kötü. Yine bir dövme yapıştıracağız. Hadi bakalım. Evet. Ayağımda olmasını tek istediğim şey bir kelebek dövmesi. Evet. Aman kötü görünüyorsun. Sürüntü testi. Bu ne hastayı biz niye buraya getirdik? Tamam. Bunu şimdi buraya koymamız lazım. Evet. Örneğini teste gönderdik. Tamam. Abi sen bayağı hastasın ya. Her yerin hasta herhalde senin. Önce tabii buralar çok yürümekten oluyor, ben biliyorum. Evet. Nasırlaşmış ayakları temizliyoruz. Burada da yine bir iltihap olmuş. Gel bakalım, sıkacağız şimdi bunu. Evet. Evet, artık ayakların tertemiz oldu. Sana da mı dövme? Gel bakalım. Niye oje sürüp dövme yapıyorum? Gerçekten bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Süper. Üst düzey alet açıldı. Evet. Pembe bir ojemiz var. İstemiyorum. Allah Allah. Oradan bakınca pedikürcüye mi benziyorum? Üçüncü ayağımız geliyor. Hadi bakalım. Senin ayağına ne gibi problemler? Bu ne be? <gasps> Cam mı batmış bunun ayağına? Ay. Ne olmuş bunun ayağına böyle? Korkunç bir ayak. Nasıl çıkaracağız şimdi bunları? Ay. <gasps> Ay kanadı. Aa, çok fena ya. Ay. Şu an ağlıyor herhalde ya. Gel bakalım. Hı. Tamam. Hadi sana benden ayağın çok camlı olduğu için bir dövme. Yeni eşyamız açılmış. Ne bu, makas? Evet, ikinci günde tamamladık. Ha, bir tane şey alalım mı? Evet. Ne olduğunu bilmediğim bir şey aldık. Kesinlikle işime yarar diye düşünmekteyim. Evet, hoş geldiniz efendim ve ayaklarınızı uzatın lütfen. Evet. Ah. Ne? Ayağında mantar mı vardı onun? Ne olmuş böyle bir katmanlaşmış ayak ya. İltihap olmuş. Evet. Burada bir şeyler sıkmalıyız. Ablanın ayağına
Nani?
Tentirdiyot mentirdiyot. Hı. Ablanın tırnağı <laughs> yarım kaldı ya. Niye böyle oldu? Hadi sana benden bir dövme. Gel bakalım. Tırnağın yamuk ama ayağına dövme yaptırıyoruz. Evet. Yeni alet kazanacağız şu an. Hoş geldiniz. Ayağınızda ne gibi problemler var? Evet. Ablanın ayağına Lego mu batmış? Şu an seni o kadar iyi anlayabiliyorum ki. Bildiğin gömülmüş Legolar. Nasıl ya?
Ayağıma Lego batmıştı ama hiç gömülmemişti. Şu an ay, çok acı verici olmalı. Gel bakalım gel. Tamam. Hı. Temizlendi ayağın abla. Şu an VIP müşterimiz geldi. Bize daha mı fazla para verecek? Hadi bakalım. Gel abla. Evet, topuklu ayakkabılı abla. İyi. Bunda pek bir şey yok. Topuklu ayakkabı giydiği için iltihap bağlamış. Biraz midem bulandırıyor ama midem bulandırırken de keyif veriyor gerçekten. <laughs> Ne kadar değişik bir şey. Hadi bakalım gel abla. Çıkar ayağını. Bu ne be? <laughs> Tövbe, tövbe, dalga geçmek istemiyorum. Bu nasıl bir ayak ya? Aa, ablanın ayakları kırılmış. Evet. Ablanın parmaklarını oturtturmam çok hoş. Oje sürelim gel. Kırılan ayaklarını tamir ettik. <laughs> Çok güzel oldu ayakların. Kırma bir daha. Sülük mü alacağız? Iy, sülük almak istemiyorum. Bir tane daha bir şey alalım mı ya? Paramız var nasıl olsa. Daha biraz daha bir şeyler alalım. Evet. Aa, ışık mışık geldi. Ha, çok iyi. Ayak kliniğimizi bayağı güzel bir şekilde ilerletiyoruz. Paraya para demeyeceğiz. Ablamız geldi. Çıkar ayakkabını ablam. Bu ablanın da ayakları çok ayakta kalmaktan nasırlaşmış. Parmak araları törpüledikten sonra ayakların eski sağlığına kavuşacak. Hı. Bu ablanın parmakları yamulmuş. Ah. Allah'ım. Bu arada ayak parmaklarını kıtlatanlar var mı benim gibi? Her gün yeni bir bilgi. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacımız var. Para ver para. Sülük aldık ya. Iy, iğrenç. Hoş geldin ablam. Sen de topuklu ayakkabının mağdurusun değil mi? Evet. Bu ne? Iy, sülük tedavisi yapıyoruz bu ablanın ayaklarına. İğrenç. Sülüklerden nefret ederim. Şunu alalım. Bayağı işe yarıyor ha. Ablam ayağındaki şişlikler indi. Mavi mavi ojeler. Oo. Tamamdır. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Çıkarın ayakkabınızı. Bunda da yine sülük tedavisi yapacağız. Önce şurada bir tane iltihaplı sivilce var. Ayağında çıkmış nasır gibi bir şey. İltihaplı olduğu için orada daha fazla mı tuttuk sülükü? Evet. Şimdi bunu sıkacağız. Patladı. Oh. Evet. Bal dök yala ayaklarınız oldu. Bu abi değil miydi bu? Abinin ayaklarına oje mi sürüyoruz? Gerçekten ben abi olarak gördüm ama bu kişiyi. Neyse, belki oje sürmekten hoşlanıyordur abi ayaklarına. Aa, yine VIP müşteri geldi. Bayağı para verecek bize. Ayaklarına ne batmış bunun? Lego parçaları değil mi bunlar, minik Legolar? Evet. Herkes bu Legolardan şikayetçi arkadaşlar. Niye böyle? Legolarınızı ortalık yerde bırakmayın. Bunu alamıyorum şu an. Aa. Abi bununla yaşayacaksın artık, yapacak bir şey yok. Rap diye de batmış da olabilir şu an ayağına. Bu dövmeler cipslerden çıkan dövmelere benziyor. Suyla ıslatırdık ya. Hoş geldiniz efendim. Sen bir işçi abi gibisin. Senin ayakların kesin çok yorgundur. Bu ne? Ne olmuş bu abinin ayağına?
Anlamadım ne olduğunu. İşimizi yapalım. Boş verin. Ne olduğunu anlamayalım. Evet. Abinin tabii iş yapmaktan ayakları yamulmuş. Evet. Heh. Yalnız bu abi değil miydi? <laughs> Sanki bir bahçıvan abiye benziyordu gerçekten ve şu an bahçıvan abinin ayaklarına oje sürüyoruz ya. Hem de yeşil ojeler. Yaptığı işle uyumlu. Yeni eşyamız açıldı. Su ve sabun. Dördüncü günde tamamlandı. Bir sürü paralar kazandık. Oo! Biraz daha mobilyalar alalım. Artık benim de tabii oturacağım bir mobilyanın olması lazım. Değişik değişik şeyler alıyoruz, evet. Hoş geldiniz efendim. Bu ne? Abi ayağını yıkamamış ve <laughs> şu an ben senin ayağını niye yıkıyorum ya? Harbi sabun ve su kullanıyorum şu an. İnanamıyorum. Ayak yıkatmaya da ayak kliniğine gelmezsin yani ya. İnsanlarda para çok ya, nereye harcayacağını bilemiyorlar. Ve bu abiydi yine. Bu abilerin ayaklarını biz full oje sürüyoruz ya. Yeni moda herhalde. İnanamıyorum ya. Ayak görmekten içim şişti şu an. Abi de ayağını yıkamadan gelmiş ve abinin ayaklarını raptiye batmış. Ay! Hissettim şu an. Aşırı korkunç. Ay, özellikle baş parmağı çok iyi hissettim. Ayağını temizletmek için kliniğe gelen insanlar var. Abinin ayağına bir şeyler olmuş. Ne olmuş ya? Ayağı kırılmış. He, bu yüzden mi yürüyemiyordun abi? Çok da bir şey yok yani. Daha beterlerini gördük. Tamam. Yani bu da yürümemene engel değildi ama biraz şov yaptın sanki. Abinin ayağına şaplak atasım geldi ya. Evet, yine bu tırnak da kırılmış. Burada bir iltihap durumu var. Evet. Tamam, hadi. Sessiz kaldığın için, hiçbir şekilde ağlamadığın için sana benden ücretsiz bir dövme. Hadi bakalım. Çok güzel oldu. Aferin. Bay bay. Tıraş makinesi kazandık. Artık insanların ayaklarını tıraş mı edeceğiz? Ablanın ayaklarına bak. Yalnız şu an ben aşırı rahatladım. O kılların birbirlerinden ayrılması aşırı rahatlattı beni. Bundan sonraki müşterilerim kıllı gelsin lütfen. Hadi bakalım. Yalnız ablayı resmen insana çevirdik ya orangutandan. <laughs> Korkunç. Pembe oje de sürüyoruz. Bak bu ayak güzel oldu ya. Beğendim bu ayağı. Çok para vermen lazımdı. Ayaklarını tıraş ettim lütfen. 5. günde tamamladık. Hadi bakalım, bir sürü paralar kazandık. Hadi bakalım 6. günümüz, yine bir müşterimiz geldi. Ne var ayaklarında? Ablanın ayağı su toplamış. Merak etmeyin ablacığım. O iş bende. Bende. Ayaklarınızı böyle törpüleyebilirim. Evet. Bu ablanın da maşallah. Ay valla. Samar gibi ya. <laughs> Oo. Rahatlatma seansı. Oo. Şimdi bir tane oje sürelim tırnaklarına. Pırıl pırıl oldu tırnakların.
Her zaman ayaklarını tıraş etmeye buraya gelebilirsin ablacığım. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Bu ablanın da ayağında bir iltihap durumu var. Evet, oh süper. Ve kıl. Kıllardan çok hoşlandım şu an. Oh. <gasps> Şu olaya bakın, muazzam bir şey ya. Hep kıllı ayak istiyorum ya ben kliniğimde. Yine VIP müşterimiz geldi tabii ki de. Çıkarın James Bond ayakkabılarınızı. Aa, abinin ayaklarına camlar batmış ya yine. Of. Abi ne yaptın, ayaklarına cam battı anlamadım ki. İyi misin? Evet, abinin de tırnağında hafif bir problem var. Makasla kestik. Cımbızla o tırnağı atıyoruz. Pislik yerinde. Tamam, dezenfektanladık. Hadi sana benden bir dövme uslu kaldığın için. Hoş geldin abla, sen de topuklu ayakkabı. Aa, bu ne be? Ablanın tırnakları ne olmuş böyle, mantar olmuş. Hii, ablaya tırnak yok, ablanın tırnağı olmayacak. Aa, mantardan sonra yepyeni tırnak geldi. Nasıl ya? Abla sana bir dövme. Evet, oje kullanmamalısın bence de, çünkü tırnakların azıcık hava almalı. Abinin tırnakları hem mantarlaşmış hem kıllı. Oh, gerçekten daha ne isteyebilirim ki? Bir ayak müşterimde daha ne isteyebilirim? Hiçbir şey. Gerçekten bütün oyunu şu şekilde oynamam peki. <laughs> Hadi tamam gel. Tırnaklarının nasırlarını da alalım. Mis mis oldu. Şimdi tıraş makinesi gelsin. Of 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 of. <gasps> Oy. Muazzam ya. Ay çok güzel. <gasps> Rahatladım be. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bir ayak kliniği açtık ve buradaki ayakları temizledik, yıkadık, oje sürdük, tıraş ettik. Umarım ben oyun oynarken benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.